Ee, hocam malumunuz koronavirüs vakaları çok fazla arttı. Ee, ben virüs oldum zaten. Hocam siz de yine aynı şekilde virüs oldunuz.
Geçmiş olsun. Evet. Evet. Evet.
Ee, bir on gün kadar bir çekimlere ara vermedik ama sizinle bir ara verdik hocam.
Evet. Evet. Evet.
Ee, hocam bu arada bazı arkadaşlardan, eş, dost, tanıdıklardan, e, konuştuğumuz kişilerden işte devletin vermiş olduğu ilaçları almayın, işte o ilaçları kullanmayın tarzında böyle bize bir telkinler geldi hocam. Size de yani olmuştur bu işler.
Evet.
Hocam bu konuda yani ne yapabiliriz? Hani bu ilaçları kullanmak lazım mıdır?
Evet.
Bu konuda hocam ne gibi bir tavsiyede bulunursunuz?
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Evet, dediğin gibi sen de koronavirüse yakalandın. Ben de yakalandım. Hamdolsun ikimiz de atlattık. Bir ara çekim olmadı, sohbet olmadı. Sebebi buydu. E şimdi iyiyiz elhamdülillah. Cenab-ı Allah tüm hastalarımıza şifa versin. Çok kolay atlatmalarını nasip eylesin. E, çok güzel bir soru sordun. Gerçekten toplumda hemen telefonda aman kullanma hocam, aman şöyle tehlikeli, aman böyle tehlikeli. E, seni aradıkları gibi bana da diyenler oldu. Ancak e, kardeşlerim, ilmi olan, bilgisi olan konuşacak. Bilmiyorsan bir bilene soracaksın. Şimdi doktorlar ki bilim kurulu bulunan yirmi otuz kişi var ki bunlar hep alanında e, profesör olmuş, alanında e, çok üst ilme sahip e, kişilerden oluşan bir bilim kurulu var. Bugün Cumhurbaşkanı bile onların dediğini söylüyor. Sağlık Bakanlığı onlar ne derse onu söylüyor. E şimdi ben şöyle bir şey söyleyeyim. Diyelim ki bir ameliyat durumumuz oldu. Değil mi? Yani mideden ameliyat durumumuz, kalpten ameliyat durumumuz oldu. Böyle bir hastalığımız oldu. Gidiyoruz doktora, kağıt imzalıyoruz. Ne anlama geliyor biliyor musun? Ben kabul ediyorum. Efendim yatakta masada kalırsam, ölürsem yani sorumluluk imza atıyorsun yani üzerine alıyorsun. Yani canını doktora teslim ediyorsun. Ölümü de göze alıyorsun imzalamakla. E şimdi bu doktorlar sana diyor ki arkadaşlar bu ilaçları kullanacaksınız. Yani bir kişi değil. Bak bilim kurulu alanında deha olan insanlar araştırmışlar ve bir şey ortaya çıkartmışlar. Favakovir ilacı değil mi o kullandığım? Favira, benim Favakovir ilacı. E işte sabah sekiz, akşam sekiz, bu böyle kafadan atılan bir şey değil ki. Bunun ilmini, araştırmasını yapmışlar onlarca profesör.
Bunu önümüze sunmuşlar. Ameliyatta canımızı teslim ediyoruz. İlaç konusunda o insanlar diyor ki bakın biz araştırdık ve o, şunu da söyleyeyim, o virüs, e şu an virüsün bir aşısı bulunmadı, yok. Peki bu kullandığımız ilaçların ne gibi faydası var? Doktorların dediği şu: virüs tespit edildiği zaman hani boğazda, burunda, orada tespit ediliyor. Bu ilaç, bu ilacı bizim istediğimiz gibi kullanırsanız diyor, boğazda olan o mikrop, o virüs ciğerlere inmiyor, kalbe inmiyor. Bu mükemmel bir şey değil mi arkadaşlar? Şu an bu bulunmuş. Bu faydası görülmüş. Bu yapılmaz mı soruyorum size? Bir ilacı çıkmadı ama en azından burnumuzda, gırtlağımızda olan mikrobun ciğerlere sirayet, ciğerlere sirayet etti mi o zaman iş tehlike işte. O zaman nefes alamıyorsun. Kalbine sirayet etti mi o zaman bir anda öldürüyor. Sen bir Müslüman olarak arkadaşına diyorsun ki aman bu ilacı kullanma. Bak şimdi bilgin yok. Peki o da seni dinleyip de o ilacı kullanmayıp da o virüs gırtlaktan, ağızdan ciğerlere, akciğere inip ya da kalbe inerek birkaç gün içinde adam ölürse bunun vebali kimedir? Doktor olmayan kişiyi dinleyen de suçludur. Sen ne, neyine güvendin de sen sana telefon edeni dinlediğinde o ilacı kullanmadın? Ne oldu? İki gün sonra öldün. Bu suçtur. Ve ona sebebiyet veren de o ölüme ortaktır. O da onun hesabını verecek ahirette. Ne ilmin var da konuşuyorsun sen? Doktor musun sen? Bu yani böyle bir kişinin ağzından e, ben bunu denedim değil. Ya bilim kurulu onlarca profesör insanlar bunu oturmuşlar, konuşmuşlar. En artıları eksileri tartılarak bu bize sunulmuş. Yani ben kullandım, sen de kullandın, ben de kullandım elhamdülillah. Bu. Biz bu konuda ne deriz? Kesinlikle doktorları dinleyeceğiz. Bitti. Bilim kurulu ne diyorsa onu dinleyeceğiz. Bitti bu kadar. Bak bir şey söyledim. Bir ölüm olursa bunun ahirette vebali vardır. Onun için e, milleti fitne, fitnelememek lazım. Fitne çıkartmamak lazım. Acayip bir şey ya. O onu arıyor, onu aman kullanma. Ne oluyoruz ya? Şimdi yerli iğne de çıkacak. İğne de geliyor. Aman kullanmayayım, şu oluyor, bu oluyor. Vallahi devletin yetkilileri, e, Sağlık Bakanlığı, Bilim Kurulu. Bugün Cumhurbaşkanımız bile Bilim Kurulu ne diyorsa onu yapıyor. Sokağa çıkma yasağı yasak. altmış beş yaş üstü çıkmayacak, çıkmayacak. Onu yapıyor. Okullar kapanacak, kapanacak. Onu yapıyor. Onu dinliyoruz. Biz de onu dinliyoruz. Yani bizim görüşümüz bu konuda tam teslim. Ölürsek de ecelimiz gelmiştir. Ee, bilen insanları dinleyerek öldük. Suçlu ölmedik. Ama bilmeyen insanları cahil sokakta neye dayanarak sen kullanma diyorsun? Onu dinleyerek ölürsem Allahü Teala bana sorar. Sen niye doktoru dinlemedin de sokaktaki adamı dinledin de sen bu ilacı kullanmadın diye Allah bana sorar. Ona da sorar.
Senin ne ilmin bilgin vardı da bu kişiye sen bunu kullanma dedin? Ve ölümüne sebep de olmuş olabilir. Allah muhafaza. Onun için Allahu Teala bu gibi cehaletten bizleri muhafaza eylesin. Rabbim tekrardan tüm hasta kardeşlerimize acil şifalar ihsan etsin. Bu virüsü hem ülkemizde başta olmak üzere tüm insanlık aleminden Allahu Teala kaldırsın. Bu virüsün kalkmasında bizden istediği tövbe istiğfarı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Doktorlarımızdan da Allah razı olsun. Rabbim ayaklarına taş değdirmesin. Şu an bir cihatta mıyız? Cihattayız. Harpte miyiz? Harpteyiz. O cihatın en ön safında doktorlar şu an. Emin olun sağlık bak sağlık çalışanlarımız, hemşire, hemşirelerimiz. Neden biliyor musun? Yani virüs olanlar bilir. Yani bizde, benim ailemde olmadı ama kendi çocuğun senden kaçıyor. Eşin senden kaçıyor. Kardeşin senden kaçıyor. Binadaki insanlar senden kaçıyor. Ama doktorlar senden kaçmıyor. Şimdi ani bir e, nefes darlığı olsa hemen ambulans geliyor. Kime teslim ediyor bizi? Doktorlara. Onlar seni soyunduruyorlar, ilaç veriyorlar, serum takıyorlar. Efendim hemşire biri geliyor, biri gidiyor. Neyle bak? Eşin çocuğun senden kaçıyor ama doktorlar mücadele ediyor. Allah razı olsun. Hep dua ediyoruz. Duacılarıyız kendilerinin. Rabbim başımızdan eksik eylemesin. En büyük cihat sevabını da onlar kazanıyorlar şu an. Dua edelim ve onları dinleyelim. Onları da üzmeyelim yani. Şimdi doktor ilacı kullandın mı diyecek. Mehmet Efendi ilacı kullandın mı? Doktor bey kullanmadı. Niye kullanmadın? Niye kullanmadın hacı? İşte bizim orada biri dedi ki bunu kullanma. Buyur şimdi. E üzdük şimdi bu adamı. Ya hacı abi sen niye böyle yapıyorsun? Buyur bak kullanmadın, ciğerlerine sirayet etti. Ve bundan dolayı ölenler var. Rabbim böyle olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Tüm doktorlarımızdan Allah razı olsun. Rabbim cennetiyle cemaliyle müşerref eylesin. Rabbim kalplerine huzur versin. Allah hepsinden razı olsun.